Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox arkadaşlar çok güzel bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Freeze Tag, yani arkadaşlar nasıl desem 4-5 tane ebe seçiliyor ve arkadaşlar diğer kaçanları, saklananları arkadaşlar bulup onları arkadaşlar yakalayıp dondurmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Ve donanlar maalesef ki <laughs> arkadaşlar hiçbir şekilde hiçbir yere kıpırdamıyorlar yani. Bizim amacımız arkadaşlar, eğer runner seçilirsek saklanacağız. Hiçbir şekilde arkadaşlar donmamaya çalışacağız ve eğer arkadaşlar ebeleyici seçilirsek arkadaşlar mümkün olduğunca herkesi dondurmaya çalışacağız. Bu arada bu parkur en sondakini arkadaşlar iki kere bitirdim. Garip bir arkadaşlar ödül veriyor. Hiçbir şey. Bir dakika şöyle gidelim. Bir madalya tarzında arkadaşlar bir şey veriyor. Başka bir şey vermiyor. Baya bir basit bir parkur. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Bu arada arkadaşlar daha fazla Roblox videosu istiyorsanız sadece 2 saniye ayırıp arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra sadece 2 saniyenizi ayırıp bir dakika şunu yapayım. Hani ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olduktan sonra zil işaretine tıklayıp arkadaşlar oradaki tüm bildirimleri bana gönderip tam dersiniz anında videomdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi garip garip 3000 tak falan filan diyor. Burada değişik ödüller vesaire şeyler var. Buraya sanırsam sadece VIP'ler falan girebiliyor. Bir dakika içeri bakabiliyor muyuz abim? Ay bir dakika şöyle bakayım. Oo abim. VIP'lere değişik setler metler var. Haksızlık. <laughs> Vallahi bile haksızlık. Bu arada ben oyunu arkadaşlar bir kere oynadım. Sağ üstte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 15 kredimiz var ve bir tane winimiz var. Yani bir kazandığımızda 15 kredi veriyor. Ayrıyetten 15 kredi buradan birkaç bir şey almakla beraber buradan oyun içi sanırsam hani normal genel olarak şey yapmazlar çünkü. Oyun içi arkadaşlar 50 kredi mesela 30 Robux veriyor. 2000 krediye <laughs> 1000 Robux veriyor arkadaşlar. Değişik bir sistem var, tam olarak anlamadım. Ya da bu Robux'la alınan bir kredi sayısıdır, bilmiyorum yani. Hiçbir şekilde bilmiyorum. Oha! O kare şeyleri giydirdi bize. Abi elbise giydirdi oyun bize. <laughs> Vallahi billahi süper. Oha. Aşağılara gidemiyoruz. Bakayım. Buraya gittim. Ha, arka. Aa, buraya da gidebiliyoruz. Ama aşağılara inemiyoruz. Anladım. Abi çok iyi, bir dakika. Ağacın üstüne çıkarsam var ya. Oha. Evin üstüne çıkabilir miyim buradan? Yo, hayatta çıkamayız abi. Bir dakika saklanacağım. Bu arada arkadaşlar kırmızı işaretli olanlar yakalayan oluyor. Şu anda 3 tane yakalayan var ve abi ben şu anda saklanıyorum. Donanlar da arkadaşlar kova şeklinde, mavi şeklinde mi garip bir şekilde gözüküyorlar. Bu arada kovalar ne hiçbir fikrim yok ama abi kırmızı evin içinde herkes donduruyor. Abi yapma. Yapmayın etmeyin. 4 kişiyi birden dondurdu. Bu arada arkadaşlar onları ben çözebiliyorum. Eğer onlara ben değersem donanları arkadaşlar çözebiliyorum. Bu arada elbiselerimiz çok güzel oldu. Bir dakika. Abi buraya geliyor. Bir dakika bak kırmızıya bak. Ebe abi bizim şeklimizde bir de. Bir dakika abi. Koş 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 koş, evin arkasına gidiyor, evin arkasına gidiyor. Abi evin arkasına gidiyor. Koş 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 koş. Abi yardım edeceğim size oğlum, yardım edeceğim. Yardım edeceğim oğlum. Bak evin içinde bekliyor kimse, bir dakika. Evin içinde çözdüm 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 çözdüm. Aa, kova almam gerekiyor. Koş koş, gördü bizi gördü bizi, kova almamız gerekiyormuş. Bilmiyordum bunu.
Vallahi bilmiyordum abi. Koş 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 koş. Benim nereye gittim görmedi. Vallahi billahi nereye gittim görmedi. Kova almam lazım arkadaşlar. Bir tek kaldım, tek kaldım, tek kaldım. Vallahi billahi tek kaldım. Tek kaldım arkadaşlar şu anda. Abi. Aha. Ne oldu? Kazandık mı? Ne oldu? Robux falan diyor. Kazandın mı abi? Hey, Loz dedi. Anladım. Herkes yakalandığı için. Ama ben yakalanmadım. Yoksa uzaktan mı vurdular beni abi, oklarla falan filan. Değişik silahlar oluyor çünkü. Bu arada sanırsam arkadaşlar o Robux parayla alınan kredi. Çünkü hani kredi verip <laughs> o oyunu hiçbir şekilde Robux vermez. Aynen arkadaşlar buradan 60 Robux vererek arkadaşlar 100 kredi alabiliyorsunuz. Aynen Robux'la şeymiş. Ben tam tersi söyledim. Neyse şu parkuru tekrardan yapayım abi. Biz parkurcuyuz abi. Abi parkur çok hoşuma gidiyor ya. Vallahi arkadaşlar parkur aşırı, aşırı hoşuma gidiyor. Konuşamadım. Ve gidelim bakalım. Bloxwood Prison, o hapishane. Abi hapishane efsane olmaz mı? Bir dakika bakalım. Bakalım bir nasıl bir hapishane acaba? Çünkü arkadaşlar bazı hapishaneler falan filan aşırı küçük oluyor. Böyle direkt yakalanırız falan. Eğer yoksa böyle çok büyük. Oha! Abi aşırı iyi, vallahi billahi aşırı iyi. Bu ne? Asansörmüş abi, asansöre gerek yok, bakayım court falan filan diyor. Abi gözünüzü seveyim, hapishanede mi hiç hücreler mücreler yok mu? Guardians Room diyor. Aha ben ebeyim. Aa ebe seçilmişim abi. <laughs> Süper, bir dakika. Gidelim donduralım abi. Şu anda arkadaşlar insanları arıyoruz abi. Bir dakika geliyorum. Geliyorum, kendimi şeyde gibi hissettim. Yakalambaçta gibi hissettim. Aa tuvalet muvalet var abi. Abi aşırı güzel. Vallahi bile çok güzel. Gidelim bakalım. Dın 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 dın. Arkada şu anda şarkı çalıyor ama arkadaşlar mutlasam mı mutlamasam mı bilmiyorum. Güzel şarkı. Görünmezlik pelerini almış. Bak çakal hop dondururum böyle. Gel bakayım buraya. Bak görünmez dondurduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve hop bir dakika şu adamı da dondurduk. Aynen. Görünmez pelerini almış. Görünmez oluyor arkadaşlar. Bence baya bir kötü. Eline abuk subuk şeyler. Oo bir tane daha görünmez yaptık galiba. Hayret. La durun, adamı sıkmayın. <laughs> Abi herkes burada AFK bazıları. Oha dondurdum. Baya bir kişi dondurdum ben. Oh 75 kredim oldu. 75 kredim oldu. Şunu mutlayalım da abi. Vallahi arkadaşlar şarkıdan markadan telif olmasın, seni de dondururum. Seni de dondururum. 90 kredim olur ve abi manyak oynuyoruz ya. Vallahi bile gaza geldim. Hop bir dakika. Hop seni de dondururum, tamam. Bir dakika. Aynen burada kimse yokmuş arkadaşlar. Burada birisi var mıdır diye şöyle bir gittim. Görünmez görünmez var mıdır diye de kimse yokmuş abi. Oha. Abi ne yapıyor bunlar? Birbirlerini falan çözüyor bunlar. Bak Ramazan Türk gel buraya. Ay Pro Türk. Gel buraya. Aa bak bak gel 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 gel. Abi şunları nasıl çözüyorlar anlamadım. Hop dondurduk tamam. Abi bunları nasıl çözüyorlar vallahi anlamadım. Oha görünmez tekrar dondurduk. Tamam gidelim. 110 kredimiz oldu abi. Gel bakayım Nihat, adam olacaksın. Dondurduk tamam.
Abi daha fazla buralarda adamlar showers. Burası banyo yeri. Burada olduğunu pek zannetmiyorum ya. Burada bir şey olduğunu zannetmiyorum abi. Şöyle gidelim bakalım. Evet aga, bu arada arkadaşlar oyunda da agalar var. Adamın dibisiniz ya. Vallahi billahi adamın dibisiniz arkadaşlar. Court diyor. Burası açılmıyor sanırsam. Buralar <laughs> zaten çok leş gibi mekanlar abi. Buralarda saklanılmaz. Şöyle gidelim bakalım. Bence bak şu Guardians Room'da bence birisi saklanıyor. Ben size söyleyeyim, şöyle bakalım da. Bence birisi, bir dakika, o kamera canlı mı? Değil. O canlı galiba, bilmiyorum. Garip olaylar oluyor. Bir dakika. Şöyle gidelim, selamlar. <laughs> Abi çok iyi ya. Ah bro gel gel gel, kaçıyor kaçıyor. <laughs> Nasıl kaçıyor vallahi billahi nasıl kaçıyor. Gel bakayım sen de. Hoba tamam. Tamam. 1 milyon kişi diyor. 1 M kişi. Abi bir dakika, burada bir ses duydum. Bir ses duydum abi burada. Vallahi burada bir ses duydum. Burada bir tane az saklanan adam var. Gel. Oha. Adam saklanıyor. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hoba. Bir dakika. Abi uyuz oldum. Aa, aşağı atladı. Hop hop abi uyuz oldum. Tepeye mepeye gidiyor abi bu. Adam uçma şeyi almış. Zıplama şeyi almış. Yakalayacağım oğlum seni. Yakalayacağım oğlum seni. Oha adam ışınlandı bir yere. Abi bu nasıl bir özel güçtür? Gözünüzü seveyim. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Bir dakika şöyle gidiyorum da. Hadi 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 yapma ya. Abi aşırı bir dakika buraya bakayım, böyle bir saklanayım, belki buraya atlar. Hatta abi gel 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 gel, hop bir dakika şöyle hop atlamış gibi yapayım. Aynen. Abi hop hop hadi be, donduramadık ya. Aa, Ramazan Türk'ü dondurduk, tamam. Şunun tepesine çıktım abi. Buradan buraya çıktım. Vallahi arkadaşlar çok özel yetenekleri var bu adamın ya. Gel bakayım buraya. Hadi abi bakın hop böyle dondururlar. Adam olacaksınız zaman böyle dondururlar işte. Öyle özel güç özel güç bize <laughs> işlemez. Özel güç falan bize işlemez. Neyse şöyle bir gidelim bakalım. 155 kredimiz var arkadaşlar. Biz de gidelim. Bir şey alalım abi ya. Görünmezlik pelerini falan alalım arkadaşlar. Millet alıyor, görünmez oluyor, görünmez oluyor. Biz de bir deneyelim bakalım olabilecek miyiz? 165 kredimiz oldu. Neden oyunu hala kazanmadık bilmiyorum ama ver arkadaşlar, milleti donduruyoruz. Buzlar eriyor falan filan herhalde. Garip olaylar oluyor. Bu arada Showers'ta ne var? Oha bir tane daha adam doldurduk abi. Aha. Ne oldu? Kazandık mı? Aynen kazandık. Win 2 diyor. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu abi. Çok sevdim. Tamam şimdi buradan aynen 200 coin'imiz var. Ne alsak abi? Oba abi. Bakın şimdi arkadaşlar. Görünmez olacağım bir dakika. Var ya benim bunda imkanı yok, yakalayamazlar da. Bir dakika bu ne abi? Bunu da alalım.
Aha. Oo, uzaktaki adamları bunlarla yakalıyorlar demek. Aha çekti. <laughs> Abi çok iyi, çok iyi. Birisi tutturabiliyoruz, tamam. Bu görünmez. Abi efsane arkadaşlar. Şu ana kadar gördüğüm en iyi şeyleri aldık bence. 40 kredimiz kaldı. 40 kredi şey alalım. Kulaklık kulaklık, bekle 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 bekle. Kulaklıktı değil mi galiba bu? Hop bir dakika. Aldım. Ne bu? Razer kulaklık, Razor kulaklıkmış bu. Razor. Razor ne işe yarıyor bilmiyorum ama elimize tutuyoruz. Tamam abi. Oha, ben mi yine yakalayacağım? Ben mi yakalıyorum yine abi, şansa bakın ya. Ben şey yapmak istiyordum, hop dondururum seni. Gelin bakalım buraya, hop kendimi çekerim, hop dondurdum. Oba abi yalnız çok iyiyiz ha. Vallahi arkadaşlar bununla bir yandan şey yapıyoruz böyle. Gel bakayım buraya, tamam. Çok güzel abi. Gel bakayım Ramazan Türk, tamam. Görünmez görünmez oluyorlar arkadaşlar. Bize işlemez gerçi bunlar da. Ramazan Türk sanırsam oyunda sıkıntı var. Hiçbir şey donmuyor. Şöyle hop seni de dondururum. Bakalım. Bir dakika. Böyle yakalarım. Yani bu kadar basit abi. Böyle yakalarız yani. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Bunu hop basarım. Bu arada harita bayağı küçükmüş ya. Bu haritada arkadaşlar saklanmak aşırı zor olur abi. Ama şuralar falan abi aşırı güzel mekanlar. Burada görünmez olduğunuzu düşünsenize. Aşırı güzel olur. Şöyle ben bir girip çıkayım da belki görünmez vardır. Aha. Beni buraya attı. Bir dakika hop oba bir dakika. Hoba böyle yakalarlar. Böyle yakalarlar. Bak gel bakayım buraya. Kaçamazsın, kaçamazsın, kaçamazsın. <laughs> Yere düşürdüm. Yere düşürdüm abi. Çok iyi ya. Bak buzu düştü mesela bak bunun. Hop bir dakika. Hop yakaladım. Bak görünmezlik şeyi var bak bunun görünmez. Hop böyle yakalarım işte. Abi bizim için sıkıntı yok. 135 coin'imiz oldu arkadaşlar şu anda. 135 coin'imiz oldu. Coin diyorum, kredimiz oldu. Şöyle ben gidiyorum da ben bunun mantığını anlamadım ama hani böyle vere dondurup falan filan vallahi değişik olaylar oluyor ya. Neyse gidelim arkadaşlar. Kredi kasabildiğimiz kadar kasalım. Ben saklanmak istiyordum ama neyse bakalım şöyle bu seferlik de arayalım da şu o değil. Abi odalar çok güzel ya. Burada abi mesela görünmez olsan kim seni yakalayacak yani. Her türlü şey o değil de ben bu kulaklık mantığını anlamadım ama ne işe yarıyor arkadaşlar, bilenleriniz varsa yorumlara yazarsa çok çok sevinirim. Oo bak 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 ne yapmış bak buraya. Ne yapmış bak buraya, bak buraya böyle saklanır. Bak bu nasıl bir saklanma şekli ya. <laughs> Direkt abi gel beni yakala diyor yani. Direkt gel beni yakala diyor. Şöyle bir deyim de tamam oyun bitiyor sanırsam. Aynen bakayım. Ha, ben bu oyunun mantığını anladım. Anladım abi, anladım. Vallahi billahi anladım arkadaşlar. Vallahi billahi anladım. Bu arada 195 coin'imiz var. Hop şunu alalım. Hop bunu alalım. 120 coin'imiz kaldı. Başka da bir şey alamıyoruz sanırsam. Bu sanırsam herhalde bize hız veriyor bu.
Aynen zıplama. Oha, tepeye çıktık bir an. Arkadaşlar mantığı şu şekilde. Herkesi aynı anda 20 saniye, 15 saniye, 30 saniye boyunca dondurup tutmak arkadaşlar. Yani 10 kişi varsa örnek veriyorum arkadaşlar. 10 kişiden 9, 10'da 10'lu yani görünme 10'da 10'unu dondurmamız gerekiyor. Konuşamadım. Eğer 10'da 9'unu dondurup yani bir kişi falan filan kaçarsa diğerlerini açıp arkadaşlar oyunu uzatabiliyor. Yani diğerlerinin amacı arkadaşlarını kurtarmak ve bizim de amacımız arkadaşlar hepsini aynı anda dondurmak arkadaşlar. Amacımız bu şekilde. Tamam. Oyunu çözdük şu anda. Bu kulaklığın mantığını hala anlamasam da. Oha. Bu ne? Aa, su. Oo, çok iyi. Çikolataymış bir de bu su. Abi çok iyi. <laughs> Çikolata direkt shelf diyorum. Ya bir dakika dur, yardım edeyim, dur. Dur. Hop dökerim böyle, hop kurtardık. İşte bu. Biz böyle yardım severizdir abi. Biz böyle yardım severizdir. Bakayım bunun içine falan düşebiliyor muyuz acaba? Bak şunun altına falan giriliyorsa vallahi on numara mekan ha. Bakayım. Girilmiyor abi. Girilse var ya çok güzel mekan olurdu da. Abi bir dakika, buslayarak evin dibi çıkam. Boost yapalım. Gelin. Abi bus bus bus. Gel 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 şu köşede bir dakika. Gel abi gel abi şöyle. Gel abi gel abi. Gel çabuk. Abi evin üstüne koş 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 bir dakika. Hadi. Abi var ya evin tepesine çıkarsam efsane olur. Çabuk abi çabuk çabuk çabuk. Abi hadi hadi hadi. Hadi abi bus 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 bir dakika şöyle hadi hadi herkes tepeye hadi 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 en tepeye kim çıkacak acaba? <laughs> Abi kimse çıkamıyor abi, uyuz oldum bir dakika ben şu ağacın tepesinden yapacağım ya. Buradan olmaz abi, ağacın tepesi en iyisi, ağacın tepesi arkadaşlar. Aa, oha var ya burada bir kişi duracak var ya çok rahat atlanır, gelin. Gelin çabuk buraya, gelin gelin gelin. Vallahi abi var ya burada ömür boyu hayatta kalırız. Yemin ediyorum oyunu kazanırız ha. Abi gel abi şöyle. Dur burada. Abi dur burada. Çıktım kafana bir dakika. Buradan oraya atlanır mı abi? Gözünüzü seveyim ha. Oha dondurdu vallahi dondu. Bir dakika atlayabilir miyim? Atladım. <laughs> Tutunamadım. Tutunamadım abi. Sakin sakin sakin. Sakin. Döktüm, kurtardım. Abi sakin olun, hepimiz birbirimizi kurtaracağız burada. Hepimiz arkadaşlar, hepimiz dostuz, çabuk. Boost hadi. Boost hadi, boost hadi. Abi oha dondurdu, sakin. Dök. Dök çikolatayı. Bazıları arkadaşlar bizi de dondurmuyor ama olsun, bir dakika şöyle yapalım. 4 hakkımız doldurmamız gerekiyor çeşmeden. Gidelim donduralım abi. Vallahi arkadaşlar GG olacağız yoksa. Koş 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 koş. Abi çikolata doldurma yeri ileride varmış. Gidelim bakalım. Abi keşke şu görünmezlik. Abi dondum. Vallahi billahi dondum. Bu iz aldım ya. Abi orada buz yapsak, evin tepesine çıksak yemin ediyorum 10 numara olurdu ama maalesef ki arkadaşlar bir dakika hop kurtardım abi, tamam. Kurtardım, sıkıntı yok. Kurtardım abi.
Bir dakika, ben de sürekli çikolataya basıyorum arkadaşlar. Eren kurtulursam diğerlerini de kurtarayım. Abi kazanmayın, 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 kazanmayın. Hadi kazanabiliriz. Kazanabiliriz abi. Easy. Easy abi. Hadi abi kurtarın. Hop kurtardı birkaç kişi. At at çikolata attı galiba. Aha abi bana işlemedi. Son anda hemen. Hop attı çikolatayı. Koş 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 koş. Oh oba adamsın. At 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 çikolata at çikolata at çikolata, kazanamasınlar. Abi <laughs> koş koş koş, adamsınız ne kadar koş. Abi var ya buradan yemin ediyorum evin tepesine çıksa kimse bize bir şey yapamaz. Kimse bize bir şey yapamaz abi. Abi o değil de ben burada agayı kurtarayım yazıyor. <laughs> Abi bir dakika, bus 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 hop. Abi ya bus olmadı, bir dakika şöyle bir tırmanabiliyor muyum? Abi yakalandık ya, yakalandık ya. Şöyle yapalım. Aa kurtaracak galiba. Yok kurtarmadı. Aa kurtardı, koş koş koş, ben kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Evin içine girilmiyor ya. Abi <laughs> yine yandık. Yine yakalandık abi, böyle bir şey olamaz ya. Instant video bu ne? Robux parasıyla kurtulabiliyormuşuz, anladım. Bir dakika abi, şuradan evin üstüne. Abi bir dakika, çıkılmıyor evin üstüne galiba. Aynen evin üstüne falan çıkmak yasak herhalde ama. Abi kovalamayın. Çikolata atarım size. Kaçın. Abi haksızlık. Git buradan, git buradan, git buradan. Hayır hayır. Hop. Oha çadırın üstüne çıktım. Tamam. Çok fena parkur yapıyoruz abi. Oba. Çok fena parkur. Hadi be. <laughs> Abi ya çıkmadı tepeye ya. Çıkmadı tepeye arkadaşlar. Bir dakika süremiz var. Diğerleri de kaçması. O kaçtık kaçtık tamam. Hadi be yakalandım. Sakın. Sakın oyun bitiyor ve kaybettik ya. Vallahi bile kaybettik. Game over ya. Abi uyuz oldum. 150 coin'imiz var. Şey alamıyoruz. Boost alamıyoruz. Neyse arkadaşlar, o zaman yavaştan videonun sonuna gelin. Bu oyunun arkadaşlar daha değişik türleri de var arkadaşlar. Bu tarz değişik videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar zil işaretine tıklayıp tüm bildirimleri bana gönder deyip tam derseniz anda videomdan haberdar olabilirsiniz. Bu arada şu parkuru bitirip öyle çıkayım bari ya. Aa, vallahi şu parkurlar aşırı hoşuma gidiyor. Bir dakika şöyle yapalım. Koş abi, koş abi. Koş abi, hop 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 hop. Değişik hareketler yapa yapa ve hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.